İkinci videomla karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapsak, ne tanıtsam. Geçen haftaki videomda mahalleyi tanıtmıştım. Neyse bu vlog normal olsun. Şu an ne yapalım? Vlogda yürüyüş yapalım. Sonra düşünürüm ne yap düşünürüz ne yapacağımızı. Seyir kaybetmeden yürüyorum şu an yolda. Yürüyüş yapmaktayım şu an. Geçen hafta mahalleyi tanıtmıştım. Bu hafta da isterseniz bakkalın orayı göstereyim. Göstereyim.
Annenin o gün çağırdı yeter daha. Kimse gelmeyecek sizden başka kimse çağırmayacak.
Gösteriyorum. Bilmiyorum. Durmadan çekememem lazım bugün. Geçen haftaki gibi part part yapmayacağım. Tek seferde bitirmeyi düşünüyorum bu sefer. Vlog. Bugün tam kapanmadı. Şu an tam kapanmadı. Kapanmadı vlog çekiyoruz. Ben ne olsun. Aynen. Hemen geçen hafta gösterememiştim potayı. Kaydıraktan. Geçen hafta biliyorum tam net gösteremediğim için. Bu hafta tam net gösterelim dedim potayı. Göstereyim dedim. Şöyle. Birinci pota. Toplar burada kalmış. Dünden. Diğer pota. Hmm. Mesela burada burası basket potası diye geçiyor ama aslında burada daha basketten çok futbol, voleybol oynanmakta. Oynanmakta. Olup oynanmakta olup amacına uygun değil yani. Şimdi pizza markete gidiyorum.
Çok bir zaman gidiyorum, bir şeyler alacağım. Şimdilik videoyu durdurmak zorundayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçeceğimizi içtik. Bunu göstermedik videoda bu sefer. Oruçlular var diye. Var diye göstermedik. Dik. Vlogumuzda. Geçen hafta içimiz çayımızı gösterdik, yiyeceğimizi yedik, içeceğimizi içtik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanki güneş varken sinirli gibi gözüküyor olabilirim. Ama aslında hiç sinirli değilim. Kameradan dolayı o. Kameradan dolayı sinirli gibi gözüküyorum. Çünkü yüzüme güneş çarptığı için öyle oluyor. Oluyor. Neyse. Bütün hafta her şeyi tanıttık. Hafta normal vlog. Göstermemiştim. Şöyle sarılı beyazlı bir kedimiz var. Yemek yiyor. Her neyse. Yemeğimizi yedik. Yiyeceğimizi yedik, içeceğimizi içtik. Şimdi enerjik bir şekilde yolumuza devam etmemiz lazım. Neyse. Neyse. Bu sefer devam ediyorum. Bu sefer bölmeyeceğim. Part part. Ne kadar olursa o kadar devam edecek işte vlogum. Dediğim gibi ikinci vlog. Geçen haftaya göre geçen hafta da bugün çekmiştim. Bugün biraz kötü çekimeye başladım. Daha fazla çekeyim diye. Daha uzun uzatayım diye. Gerçek bunu da bulamıyorum ya. Gerçek bunu da bulamıyorum bu arada. Şu bomba gibi şeyler nereden geliyor ayakta patlatılan bilmiyorum ama. Neyse. Otoparkın oraya gidiyorum. Gidiyorum şimdi. Tutunacak bir yerler bulalım. Tutunacak bir şeyler bulalım. Geçenki vlogumu bile elli altı kişi izledi. Ben daha çok patlar diye bekledim. Her neyse. İnşallah bu seferki patlar. Bu, bu hafta yine ikinci vlogla ikinci vlogumu çekiyorum.
Şöyle mesajlar geldi geçen hafta bana. Tost makinesiyle çekse daha iyi çeker diye yorumlar geldi. Arkadaşım bu yorumu yapmayacaksın. Kim yaptıysa yapmış. İsim, isim vermeyeceğim. Siz zaten çok iyi biliyorsunuz kimin yaptığını. Benim kanalın ikinci kameramanı yapmış bu yorumu. Bir tanesi demiş ki yok, kamerası gayet iyi. Eyvallah koçum. Ben de şeyi baz alarak üçüncü vlogda düzelteceğim. Üçüncü vlogumda Full H D çekmeyi deneyeceğim. Deneyeceğim o yüzden. Yorumlara baz alarak çekiyorum bu sefer. Full H D yaptım kamerayı. Bu da olmazsa Ultra H D yaparım. dört K yapacağım bir sonraki videoda. Videomda. O zamana kadar o zaman devam edelim. Nereden geçebiliriz? Şimdi ne gösterebiliriz? Sitede yürüyüş yapmak yasak. Geçen hafta serbestti. O zaman park ve site dışındaki şöyle kedicik. Gel pis pis. Gel pis pis. Ay. Gel pis pis. Neyse. Neyse devam edelim. Sağda solda arabalar. Ağaçlar. Siz bana sinirli diyorsunuz. Diyorsunuz. Diyorsanız yanılıyorsunuz. Hiç de bile sinirli değilim. Güneşten dolayı gözüm, gözüme şey, işte bile gözüme güneş ışını giriyor. Gözüme güneş girdiği için sinirli gibi gözüküyorum. Bahsedecek bir şey var mı? Bence var. Konkura doğru gidelim bakalım. Orada bir şeyler buluruz anlatacak. Tabi lan. Site deposu. Yaşadığımız site depoları falan filan vardı. O zaman oralara doğru, oralara doğru gidelim. Maske takalım da dikkat çekmeyelim. Hı hı. Hı hı.
Gözlem Ocağı ikiden geçiyoruz. Hı. Şuraya doğru gidiyoruz şu an. Hı. Konkur sitesine size bahsettiğim yere doğru gidiyorum. Bakalım ne olacak. Sokak geliyor. Ne, neyse. Burayı keselim. Neyse. Konkur sitesine doğru geldik. Geçen size Konkur apartmanlarını göstermiştim. Ve bu sefer altlarındaki Konkur sitesinin oradaki boş dükkanları göstereceğim. Göstereceğim. O zaman kamerayı arkaya alıyorum. Bir dakika. Al. Burası büyük eskiden kırtasiyeydi. Şimdi inşaat malzemesi deposu olarak kullanılacak. Burası eskiden sipariş marketti. Burası da giysi, Merter'deki giysi deposu olan giysicinin deposu olarak kullanılmakta şu an. Hız kaybetmeden devam ediyoruz vlogumuza. Hemen geçelim Konkuru. Hemen karşı kaldırıma geçelim. Geçtik, maskeyi indirelim. Camiyi zaten geçen vlogda gösterdiydim. Detaylı bir şekilde göstermiştim camiyi. Neyse, soru cevap yapabiliriz bir sonraki videomda. Soru cevap istiyorsanız bana soru atmanız lazım yorumlarda. Yorumlarda soru atın ki ben de cevaplayayım soruları. Soru cevap diye bir video yapacağım. O videoyu beklemeye de kalın.
Bir saat boyunca ya da on saat boyunca birazcık şey verelim. Bir sonraki video hakkında fikir vereyim. Vermek isteyenler verelim. Bir sonraki videom da videom yine Kral Şakir'li ya da Kral Şakir'le ilgili ya da Sünger Bob'la ilgili olacak. Sünger Bob'la ilgili olacaksa buradan hangi Sünger Bob karakteri olacak? Kral Şakir'le ilgili olacaksa bir tane acı sos var. Bir sahne alacağız. Kral Şakir'den. on, bir saat veya on saat boyunca çok ama çok ama çok ama çok ama çok <laughs> çok diyeceğiz. En sonunda da dikkatli olmalısınız deyip bitireceğiz videoyu. Böyle bir video yapmayı planlıyoruz. Neyse. on dakika olmuş. Şunu ne yapabiliriz? Bakkal pizza marketine siparişe gidiyor. Gidiyor. Bugün imkanlarım sınırlı. Bu sefer şu tarafa doğru gidip döneceğim. Geçen vlog tam anlayamadım nasıl siz? Nasıl? Üçüncü vlogta tekrar görüşmek üzere. Hep vlog için hep ben ne yapayım, kendim manevi seçiyorum. Neden? Çünkü tam kapanma var artı koronavirüs var. Koronavirüs olmasaydı ve tam kapanma olmasaydı şimdi bu vlog, bu vlog daha güzel yerlerde çekiyor olabilirdim. Çekiyor olabilirdim. Ama ne yapalım? İmkanımız kısıtlı. Sınırlı olduğundan sınırlı olduğundan kendi sınırlarımız dahilinde çekmek zorundayım. Belki tam kapanmadan sonra. Aslında on sekiz yaş on sekiz yaş altında yasak var. Ama on sekiz yaş ve üstüne serbestlik var. Toplu taşımalarda şehir içinde. Bunu da bilgisini vereyim. Onun da bilgisini vereyim. Neyse. Her neyse devam ediyoruz. on bir buçukta on iki dakika olmuş bu arada vlog. Bu arada bu part on iki dakika olmuş. Kesinti yok. Devam. Nereye gidebiliriz? Neyi gösterebiliriz şimdi?
Geçen pizza marketi tam gösterilmiştim kapısından. Göstermiştim ya. O zaman bu sefer daha detaylı göstereyim pizza marketi. Ki anlayın. Pizza marketi doğru gidiyorum. Çekim arasında görüşürüz. Çekim arasından sonra görüşürüz derdim ama görüşmeyelim, görüşmeyiz. Ben maskemi takayım. Pizza markete doğru gidiyorum. Yeniden. Geçen öğütün şeyini de tam çekemedim dediler. Demişler. Zoom alalım. Kedi çok güzel kedi lan. Ve işte yine pizza marketteyiz. O zaman pizza market. Ben durdurup gidiyorum. Durduruyorum. Bir sonraki <clears throat> bir sonraki videoda görüşmek görüşeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Bir de Nege Sencer Demircigil kanalına abone olmayı unutmayın.